Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ne haber? <laughs> Evet, bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'ta Build a Boat for Treasure, yani gemi yapma oyunu oynuyoruz ve bugün sizlere mükemmel bir proje göstereceğim ve işte karşınızda Muhittin 3090. Evet, Muhittin 3090 özellikleri gerçekten mükemmel. Evet, gördüğünüz gibi Muhittin 3090. Oh yeah. Selam millet. Evet, aynı zamanda konuşabiliyor. Gördüğünüz gibi Muhittin 3090. Oh yeah. Dünyanın en yakışıklı Android robotu. Kesinlikle dünyanın en yakışıklı Android robotu. Evet. <laughs> Evet, neyse, şaka bir yana arkadaşlar gerçekten çok güzel. Kendisi bir denizaltı ve gördüğünüz gibi bununla uzaktan kontrol edebilir ve arkadaşlarınızı gizlice gözetleyebiliyorsunuz. Bakın burada düğme var. Buna bastığınız zaman bu yerin altına giriyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlarınızı gözetleyebiliyorsunuz. Gerçekten çok mükemmel arkadaşlar. Bayağı iyi ya. Bir dakika lan. Bu videoda bir terslik var, fark ettiniz mi? Ne oluyor? Cidden bir terslik var. Lan ben pembe sandalyeye oturmuşum yanlışlıkla. Evet, ciddi ciddi. Lan oğlum, pembe sandalyeye niye oturdum ben? Neyse dur şuna oturayım. Heh tamam, bu daha iyi. Biraz boyum yükseldi benim ya. Dur kamerayı ayarlamam lazım. Benim boyum <laughs> yükseldi. Dur şöyle yaparsam heh. Of ulan ne yakışıklıyım ha. Tamam, devam edebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi robotumuz burada. Şimdi bu robotu şöyle bir yerden çıkartalım öncelikle. Ya gene unuttum. Hatırlarsanız arkadaşlar her videoda olduğu gibi bu videoda çekilişimiz vardı. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar motor çekilişimiz vardı en son ve Egemen isimli bir takipçime hediye ettim. Kendisine de buradan selamlar. Arkadaşlar bazen şey diyorsunuz, melek kanadı alınca hem sana da geliyor falan diyorsunuz ya arkadaşlar. Ben bazen şey yapıyorum. Bazen sizlere Robux yetiştiremiyorum. Yani param bitiyor bir yerden sonra. Ben de bir insanım sonuçta. Discord'da takipçilerimle iletişime geçiyorum. Bana hesaplarını veriyorlar. Onların hesabından satın alıyorum. Daha ucuza geliyor. Yani beni yanlış anlamışsınız arkadaşlar. Kırıldım yani. Ben öyle birisi miyim? Ben öyle birisi miyim? Yapar mıyım hiç öyle bir şey? Ben sizi kandırmıyorum. Cidden hediye ediyorum. Ama param yetmiyor. Her gün çekiliş yapmak gerçekten çok zor. Gerçekten çok zor. Neyse tamam, lafı fazla uzatmadan arkadaşlar isterseniz şöyle bu neydi lan adı bunun? Ha, hatırladım, tamam, pardon. Abi nasıl unutursun adımı ya? Pardon, evet, Nurettin 3090. Evet gelelim. Nurettin 3090 nasıl yapılır? Evet. Woo, bak drift atıyor, manyak bir şey. Tabi abi ya, ayıpsın. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar drift atıyor. Neyse tamam. Şimdi buradan clear all çekiyorum ve ne oluyor lan? Ana kamera ayarını bozdum. Neyse dur şöyle bir reset çekeyim. Gelelim bakalım bunu nasıl yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle bu ayarlamaları yapmanız lazım. Buradan merging level'ı yeşil yapmanız gerekiyor. Bu yeşil değil mi lan, güneş gözlüğünden? Ha tamam, yeşilmiş, tamam. <laughs> Güneş gözlüğünden göremiyorum ki. <laughs> Neyse evet, isterseniz evet hızlı bir şekilde yapımına başlayalım arkadaşlar. Öncelikle yere bir tane titanyum çubuk koyuyorsunuz. Daha sonra bu titanyum çubuğun yanına bir tane açıp kapama düğmesi koyacaksınız arkadaşlar. Hemen şuradan gelelim ve Düğmemizi bu şekilde buraya koyalım. Nice. Güzel durdu ha. Tamam, güzel. Şimdi bunun tam hizasını arkadaşlar Nurettin 3090'ı yapacağız arkadaşlar. Evet, şimdi geliyorsunuz ve buraya bir tane tahta blok alıyorsunuz. Tam şöyle hizasına şuraya koysak iyi olur. Bak şuraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra şimdi ayarlamaları yapacağız. Evet, şimdi bu her şeyi bu tahta bloğun üstüne kuracağız arkadaşlar. O yüzden bunun üstüne bir tane titanyum blok koyuyorum ve artık bu tahta bloğu silebilirsiniz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi ortada bir tane titanyum blok var. Yapacaklarımı iyi izleyin. Şimdi bunun bu tarafına 5 tane blok koyacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Ve tekrardan burayı da 1, 2, 3, 4, 5. Bunu yaptıysanız çok güzel, tamamdır. Evet, Samet Karataş ile sayı saymayı öğreniyoruz. Neyse tamam. <laughs> Çocuk kanalı oldum yine. Evet, daha sonra bunu yaptıktan sonra arkadaşlar buranın ucuna kemik şekli vermeniz gerekiyor. Bakın şöyle 1, 2. Tamam, bunu yaptıktan sonra bunların uçlarına birer tane daha koyun şöyle. Güzel, tamamdır. Tekrardan buraya da bir tane kemik şekli veriyorum ve tekrardan buranın da uçlarına birer tane koyuyorum. Güzel. Bunu buraya kadar yapan herkese helal olsun arkadaşlar. <laughs> Evet, bunu yaptıktan sonra şimdi buranın ortasına bir tane piston koyacağım ama ortasına bakın. Tam ortası olmasına dikkat edin. Güzel. Bu pistonu tornavidayla ayarlıyorsunuz. Uzunluğunu 4 yapın pistonun, tamam mı? Pistonun uzunluğunu 4 yapın. Tıklayın arkadaşlar, bu açılacak. Daha sonra bunun üstüne 2 tane titanyum blok koyun arkadaşlar. Şöyle 1, 2. Tamam, bunu yaptıysanız çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Ve gelelim arkadaşlar daha sonra ne yapacağız? Bunu yaptıktan hemen sonra şimdi buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Tam buraya geliyorsunuz ve bunun yanına bir tane piston koyuyorsunuz arkadaşlar. Buradaki düğmenin yanına, tamam mı? Buraya bir tane piston koyuyorsunuz şu şekilde. Daha sonra bunun yanına bir tane sürücü koltuğu koyuyorsunuz. Daha sonra pistonu silebilirsiniz arkadaşlar. Buraya niye piston koyduk? Çünkü eğer oraya piston koymasaydık buradaki koltuk buradaki pistonu yönetecekti ve denizaltımız doink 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 böyle seke seke gidecekti arkadaşlar. O yüzden bilerek piston koydum. Siz de koyun, yoksa bozuk olur. Yapamazsınız yani. Tamam. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar gelelim diğer ayarlamalarımıza. Tekrardan titanyum bloğu alacağım şimdi. Titanyum blok neredesin? Titanyum blok. Titanyum blok. Ha, tamam, aldım. Bunu alıyorum ve şu şekilde buraya koyuyorum arkadaşlar. Bunun üstüne şimdi 5 tane koyacağım bakın. Şuradaki buranın yarısını 5 tane koyuyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrardan buraya 1, 2, 3, 4, 5. Ve tekrardan şuraya geliyorum ve buraya da aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5 ve buraya da 1, 2, 3, 4, 5. Güzel, her tarafa şöyle bunların köşelerine 5'er tane yükselttim arkadaşlar. Güzel, bunu yaptıysanız çok iyi, bayağı iyi, mükemmel, harika, muhteşem ötesi falan. <laughs> Neyse tamam, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar geliyorsunuz ve buradan merging level'ı kırmızıya alıyorsunuz arkadaşlar. Buraya şöyle 1, 2 tane koyuyorsunuz ve buraya bir tane servo koyacaksınız arkadaşlar. Şimdi şu şekilde bu sefer yön verme ayarını yapacağız şu anda. Evet, şu anda bunu yapmazsanız yön veremezsiniz. O yüzden benim yaptığımı yapın arkadaşlar. Evet, bu şekilde bunlara yön vereceğiz. Nerede abi? Şu anda motoru arıyorum. Motoru bulamadım. Ha, burada, tamam. Bu şekilde motoru buraya koyuyorum arkadaşlar. Tamamdır, güzel. Daha sonra buraya da bir tane motor koyuyorum ve şu şekilde güzel. Tamamdır. Bunu bu şekilde yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Hatta dur, bunu biraz daha saplayabiliyor muyuz? Heh, böyle daha iyi oldu sanki. Tamam, güzel. Bunu Bu şekilde yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde yaptıysanız gerçekten çok güzel. Bayağı iyi. Şimdi gelelim daha önemli ayarlamalarımıza. Şimdi merging level kırmızıdaysa çok iyi. Bunların üstüne birer tane koyun arkadaşlar. Bunların üstüne birer tane koyun ve bunları kırmızıya boyayın çünkü bunlar önemli. Bunlar bayağı önemli. Bunları sonradan ayarlayacağız. Bunları kırmızıya boyayın arkadaşlar. Tamam. Bunları kırmızıya boyadıysanız çok iyi. Şimdi son işlemleri yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi biraz tornavida ayarı yapacağız sizlerle. Şimdi select all diyorsunuz ve buradan arkadaşlar kolizyonu kapatıyorsunuz. Burada kolizyon var ya, bunu kapatıyorsunuz arkadaşlar. Kolizyonu kapattıktan sonra bunların üstlerindeki kırmızılar var ya, bunları tekrar seçiyorsunuz ve bunların kolizyonunu açıyorsunuz arkadaşlar. Bu ayarı daha sonra bir daha yapacağız arkadaşlar. Şimdilik bunu öylesine gösterdim ki unutmayın arkadaşlar. Bunu yapmanız gerekiyor yani şimdiden. Daha sonra buradan Transparency'yi %100 yapın ve buradaki her şeyi görünmez yapın arkadaşlar. Tekrardan kırmızıları seçin ve onları görünür yapın arkadaşlar. Evet, tekrardan bunları görünür yapıyoruz. Tamamdır. Şimdi gelelim denizaltıyı nasıl yapacağız? Yani Nurettin 3090. Evet, Nurettin 3090'ı nasıl yapacağız? Buradaki gövdeyi de görünür yapın. Gördüğünüz gibi buradaki gövde gözüküyor. Şimdi Nurettin 3090'ı buradaki gövdenin üstüne yapacağız arkadaşlar. O yüzden tekrardan plastik bloğu alıyorum ve şuradan, evet, şimdi buraya kurmaya başlayabiliriz. Şöyle 1, 2, her iki yana koyuyorum. Bu arada merging level'ı kırmızıya almayın. Bunu yaparken yeşilde olursa daha iyi olur. Şöyle her iki yana koyuyorum. Şöyle 1, 2, arkaya da koyuyorum. 1, 2 ve şimdi bunu arkadaşlar bir tık yukarıya çekiyorum ve işte güzel. Tamam, bayağı iyi oldu. Daha sonra buraya dekorasyon amaçlı böyle şeyler koyuyorum. Siz koymak zorunda değilsiniz. Ben güzel gözüktüğü için koyuyorum. Daha sonra buna kamera ekliyoruz arkadaşlar ki gittiğimiz yeri görebilelim. Şu şekilde bir tane kamera yerleştireceğim. Bana kamera lazım. Kamera, ha burada, tamam, güzel. Kamerayı bu şekilde buraya koyuyorum. Çok güzel, tamamdır, bayağı iyi, güzel. Şimdi arkadaşlar bunları şöyle yeşile boyuyorsunuz. Bu yeşil değil lan, bir dakika. Ha tamam, bu yeşil değil, tamam dur. <laughs> Tamam dur. Bunları şu şekilde yeşile boyuyoruz arkadaşlar. Güzel, tamam. Siz başka bir renge boyayabilirsiniz. Ben böyle yapmak istiyorum. Tamamdır. Şimdi bunlara bir de kol ekleyelim ya. Buna kol ekleyelim. Nurettin'e kol ekleyelim. <laughs> Dur şöyle. Ha, aynen bunlara şu şekilde her iki yana koyarsak bence daha güzel durabilir. Güzel. Bunları da beyaz yapalım. Aynen güzel durdu bence ya. Baya güzel durdu. Tamam. Şimdi şu alttaki şeyi tekrardan görünmez yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi son tornavida ayarını yapacağız arkadaşlar. Burayı dikkatlice izleyin. Select all diyorsunuz, tamam mı? Select all diyorsunuz. Buradan kolizyonu kapatıyorsunuz. Direkt kapatıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra tekrardan buradan kırmızıları seçiyorsunuz ve bunları arkadaşlar şu şekilde görünmez yapıyorsunuz ve şu anda bitmiş olması gerekiyor. Ha bekleyin, bekleyin, bekleyin. Kırmızılar, evet kırmızılar arkadaşlar. Bu kırmızıları tekrardan kolizyonla açmanız gerekiyor. Yoksa yaptığınız her şey aşağıya düşer. Oh tamam, yaptım, güzel. Güzel. Şimdi bunu kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde geliyorsunuz ve denizaltı diye bir slot açtım. Siz açmak zorunda değilsiniz, bilmiyorum. Kaydetmek istiyorsanız kaydedin. Yani bir daha spamlayamazsınız yoksa. Bu şekilde save diyorum ve tekrardan load diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrar geldi. Yerime oturuyorum ve tornavida ile ankoru kapatıyorum arkadaşlar ve gördüğünüz gibi evet ve işte bu, Nurettin hazır. Nurettin hazır. Selam millet, işte Evet, gördüğünüz gibi bunu yaptıktan hemen sonra buradaki pistonu çektiğiniz zaman bu otomatik olarak suyun altına iniyor ve bu şekilde arkadaşlarınızı siz de gözetleyebilirsiniz. Mesela burada bir kız gemi yapıyor ve o kızı böyle gözetleyebilirsiniz. Acaba bu kız ne gemisi yapıyor he diye böyle gözetleyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir denizaltı, hepinize yapmanızı tavsiye ederim. Buna tekrar basarak da bunu görünür yapabilirsiniz arkadaşlar. Tam bir troll aleti ya, bence bunu yapın arkadaşlar. Tam arkadaş trollemelik. Hepinize tavsiye ediyorum bunu. <laughs> Bayağı iyi. O zaman arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.